اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين من كان يريد العزه فلله العزه جميعا İleyhi yes'adul kelimut tayyib vel amelus sani'u yerfa'u vellezina yemkurun es-seyiati lehum ve mekrü ileike hüve yebur. Sadakallahu'l Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yenilmesi mümkün olmayan, yegane güç ve kuvvet sahibi olan mutlak galip Dengi ve benzeri bulunmayacak şekilde değerli ve şerefli, kendisini aciz bırakacak hiçbir güç olmayan bütün varlıkların zatına, sıfatlarına, fiillerine ve bekasına şiddetle muhtaç olduğu dilediğini izzetli, şerefli ve üstün kılan hikmeti ile kötülerin cezasını tehir eden, kötülük edip durmakta olan insanları cezalandırmakta acele etmeyen, izzetinin noksansız ve mükemmel oluşuyla kullarına hükmeden ve bu hükmü onlar üzerinde icra eden, kullarının kalplerini ve iradelerini dilediği yönde çeviren, من كان يريد العزة فلله فَلِ العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. كم ازت استرس بالملك ازت تمام الله آيتر. سوزلر ona yükselir. rızasına uygun iş ve davranışları da o yüceltir. Sinsi sinsi kötülük tasarlayanlar, tuzak kuranlar için çetin bir azap vardır. Ve onların tuzakları altüst olur buyuran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ya Aziz! İzzet senindir, sendendir izzet. Rabbim sen dilersen kimse zillete düşmez. Sen vermezsen kimse de izzet kalmaz. Kalbim yalnız sana kanar. Yakınlığınla aziz eyle kalbimi. Ruhum yalnız seni arar. Huzurunla aziz eyle ruhumu. Halim yalnız sana aşikar. Başkalarının yanında rezil rüsvayı eyleme beni. Ey emsalsiz güç ve kuvvet sahibi olan aziz, ey en büyük izzet sahibi, ey en büyük şeref sahibi, ey mutlak hüküm ve hikmet sahibi, ey göklerin, yerin ve her ikisi arasındakilerin sahibi, ey en merhametli, ey aziz, mutlak hakim ve hikmet sahibi yalnız sensin Allah'ım. Mağlup edilemeyen yalnız sensin. Kalpler de senin elindedir ya Rab. Zelil eden de sensin, aziz kılan da sensin. Ve muhtacız senin eşsiz gücüne, kudretine muhtacız senin Rabbim. Senin affına muhtacız, senin rızkına muhtacız Rabbim muhtaç olduklarımızı en iyi bilen sensin Allah'ım. Rabbim senden özge hiçbir şeye muhtaç eyleme bizleri. Rabbim sen ki dilediğin şekilde istek ve irade sahibi yapansın kulunu. Ben de irademi senin ellerine teslim ettim. İsteğimi, dileğimi Temennimi senin ellerine teslim ettim Rabbim. Kullarına olan umudumu ne olur söküp atıver kalbimden. İrademi ne olur al ellerine Allah'ım. Kalbin ameli tevekkülü yerleştiriver kalbime benim. Senin aziz olduğunu, senin vekil olduğunu, senin kafi geldiğini ne olur bildir kalbime Rabbim. Senin aziz adınla muhafaza eyle kalbimi Allah'ım. Ey aziz ne istersem yalnız senden istememi nasip eyle Rabbim. İsteklerimin senin sevdiklerinden olmasını, arzularımın senin gösterdiklerinden olmasını nasip eyle Allah'ım. Gassalın elinde bir meyyit gibi tıpkı senin Aziz adına teslim olmamı nasip Allah'ım ihtiyacım olsa bile sebeplere Allah'ım sebepleri yaratanın sen olduğun hakikatini ne olur unutturma bana Rabbim rızan için Allah'ım durmaksızın hareket etmemi ve rızan için gerektiğinde hareket etmeden durabilmeyi nasip eyle, Aziz adınla Allah'ım senin gücünün üzerinde Hiçbir güç yoktur Rabbim. Beni de aziz kıl aziz adınla Allah'ım. Aziz kıl bizleri Rabbim. Kubbetü sahrayı dualarla kuşatsın meleklerin yeniden. Aziz kıl bizleri Rabbim. Kabe'nin üzerinden gök kapıları açılsın birden üzerimize Allah'ım. Kör uykulardan uyandır bizleri Mevlam. Masiva'dan kurtar ve gönlümüze sükunet ver Allah'ım. Kalbimizin kırıklarını onarı ver Allah'ım. Gaflete dalan gönlümüze ne olur inşirah ver Allah'ım. Azametin karşısında tir tir titreyen bir kalp ver bizlere Allah'ım. Gücünün, kudretinin, izzetinin şanına hayran olduğum Rabbim senin güzelliğinin karşısında güzellik bilmeyen yüreğimizi, senin büyüklüğünün dışında büyük görmeyen gözlerimizi muhafaza et. Et ki harama düşmesin hiçbir hallerimiz. Ve kesildiğinde bir gün bu dünyada rızkımız, aziz bir kulunu nasıl alırsan yanına, meleklerinin kanatlarında bizi de işte öyle al incitmeden ne olur yanına Günahlarımızı örtüver settar adınla Gaffar adınla mağfiret eyle bizlere Mümin adınla imanı kalplerimize kazıyı ver Rabbim ve aziz kıl bizleri hem bu dünyada hem de kitabında müjdelediğin esenlik yurdunda Allahu latifun bi ibadihi yerzuqu men yasha ve huvel kaviyul aziz. Allah kullarına çok lütufkardır. Dilediğine rızık verir. Güçlü ve üstün olan da odur buyuruyorsun yüce kelamında. Ne olur Allah'ım bizlerin de dualarımızı kabul eyle. Bizleri de aziz kıl, zelil eyleme Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. elhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, Şura suresi 19. ayeti kerimede geçen Allahu ladifun bi'ibadihi yarzuk men yeşâ ve huvel kaviyyul aziz. Bu zikri dilimizden düşürmediğimiz sürece ummadığımız yerlerden rızık kapıları açılacaktır ve huvel kaviyyul aziz. Bu iki esmanın ebced değeri toplamı 211'dir. İster bu sayıda, ister daha fazla, ister yüz kez okuyun, dilinizden düşürmeyeceğiniz bu iki esmanın okunuşunu sizlerle paylaşıyorum. Rabbim niyetlerimizi kabul buyursun. Bismillahirrahmanirrahim. وهو القوي العزيز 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 وهو القوي وهو القوي العزيز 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 الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز صدق الله العظيم الفاتحة